Ediyorum.
E, şimdi Müslümanların birliğinden, beraberliğinden söz ediyorsunuz. O zaman ben bunu söylemesem olmayacak. Geçtiğimiz zamanlarda e, kamuoyunda Cübbeli Ahmet diye bilinen Ahmet Mahmut Ünlü Hoca'ya siz bir e, dava açmıştınız. E, mahkeme devam ediyor mu? Ne durumda o?
E herhalde.
Niye dava açtınız? Yani biraz tuhaf, tuhaf kaçmadı mı o zaman?
Ya niye dava açmayayım? Bakın şimdi ben niye dava açmayayım? O kadar büyük yalan söylüyor ki hakkımda. O kadar büyük iftira atıyor ki. Ney mi? Ya ben Allah rızası için bana Ankara'dan bir telefon geldi. Bir savcı dedi ki Emine Hanım ne olur Cübbeli Ahmet'e ulaşın. Dosyasından haberi, haberdarım. Maddi takipte yakalandı. Kadınla nikahı var. Bunu, bunu söylesin, itiraf etsin. Dini nikah yaptım desin, çıksın, bunu kendisine iletin. Ben de dedim ki aram iyi değildi aslında. Ama sonuçta benim kardeşimdir dedim. O zaman hani bana iftira atmamıştı, atmıştı da bu kadar bariz büyük iftira değildi. Allah için gideyim ya dedim. Allah için gideyim. Küçüklüğünde de onu dinlemişimdir. Severdim de yani. Gittim mahkeme günü görüşemedim onunla. Hakimler beni içeri çağırdılar. Dediler ki Emine Hanım, ben dedi savcı, savcı, savcı ya da hakim. Ben dedi bir vatandaş olarak merak ediyorum. Sence Cübbeli Ahmet kadın satışından yargılanıyordu ya, kadın satışı yapar mı dedi. Ben de dedim ki asla. Ölür gene yapmaz.
Evet.
Bunun için yemin bile edebilirim. Ne olur dedim, Allah aşkınıza serbest bırakın dedim ya. Dini nikah yapmıştır, ona iddia edemem. O biraz alışkındır böyle sık nikah yapmaya. Dini nikah yapabilir, ona hiçbir sözüm yok. Ama böyle bir çirkin iş yapmaz. Yalvardım yakardım bırakın diye. Sonra zaman geçti, ben dedim en iyisi cezaevine gideyim de izah edeyim de biraz hem konu ziyaret etmiş olayım. Çünkü çok kırgınım. Allah rızası için güya nefsimi bastırmaya beyimle beraber çıktık gittik. Cezaevine beyimi sokmadılar. Ama dediler Emine Hanım'ı tanıdığımız için hadi Emine Hanım'ı sokalım dediler. Girdim, aşağıda beni uzun süre beklettiler. Girdim, onunla karşılıklı görüşme günü. Baş başa görüşeceğiz. Yarım saat onu bekledim. Diyor ki programda, saat beşten sonra geldi diyor. Kimseyi sokmazlar ya, bunu nasıl soktular? Yani ben sanki e, karanlık adamın işleriyim. Karanlıklardan izin aldım filan filan. Öyle bir şey ki hakimler diyor onu doldurmuşlar demek istiyor. Geldi bana diyor. O iftirayı kabullen dedi diyor. Yani kadın satıcılığını.
Ya ben bu kadar şerefsiz olabilir miyim ya?
Estağfurullah.
Bu nasıl bir teklif? Delirdim yani. Delirdim ya Rabbi dedim. Ona öyle bir dert ver ki beni unutsun. Sonra bedduamı geri aldım ama kalbim almıyor yani. İmanlı Müslüman olarak geri almam düşer. Gittim sordum. Dedim ki, onu da söylüyor yani. Beşten sonra geldi, nasıl geldiyse. Ya ben işimi hallederim. Gecenin yarısı bile girebilirim ya. Ben Belçika'da öyle bir imkan buldum ki mecliste konuşabilecektim. Ya dedim şimdi ben mecliste konuşurum. Tutarlar bunu, Avrupa'da meclise nasıl girdi derler dedim ya. Yani başıma iş alırım. Sırf bu cahil Müslümanlar şöyle söyleyecek böyle söyleyecek diye orada başörtülü milletvekili aldığı için meclisi tebrik edecektim. Yapamadım. Ben becerikli bir insanımdır. Hele önceden çok daha becerikliydim. Şimdi o işleri böyle herkesle görüşürdüm. Yani böyle ilgi kurardım filan filan. Şimdi öyle bir şey yapmıyorum. Neyse. Girmişim. Bana teşekkür edeceği yerde teşekkürüne bak. Ben demişim ki sana istinad edilen suçu kabullen demişim. Hayır öyle demedim. Senin o kadınlardan biriyle nikahın var mı? Varsa doğru söyle bana dedim. Evet yaptım dedi. Ama doğruyu söyleyeyim. Yaptım ama boşadım dedi. Karım biliyor mu dedim. Bilmez mi dedi. Bu kadar medya yazdı dedi. O da duymuştur tabii ki dedi. Karım biliyorsa o zaman bu nikahı itiraf et dedim. Ben nikahı itiraf et dedim. Ama neyi itiraf et demişim? Kadın satıcılığını itiraf et. Ya bana bir defa hiçbir hakim, hiçbir savcı böyle bir şeyi teklif edemez. Kafasını gözünü yararım onun. Kendimi kaybederim bir defa. Sen bana nasıl böyle bir teklifte bulunabiliyorsun? Kendimi gerçekten kaybederim. Böyle bir teklif bana söylenebilir mi ya? Ben, ben, beni bırakın. Bir dürüst insana böyle bir teklifi kim söyleyebilir? Ne haddine hakimin, savcının bana böyle bir teklif getirmesi? Bekledim. Televizyonuna telefon açtım. Defa, deva, devamlı. Avukat, avukatım Hamit Eracun te, televizyona telefon açtı. Bir açıklama, bir özür bekliyoruz. Yoksa mahkemeye vereceğiz dedi. Bize gelen haber şöyleydi televizyonundan, onun televizyonundan. Çok da şahsiyetli bir e, kişiydi sorumlu kişi. Bizimle konuşan kişi. Belli yani. Efendim konuştuk. Dedi ki televizyonda açıklama yapacağım. Bugün mü yarın mı canlı yayına çıkıyorum. Canlı yayında özür dileyeceğim demiş. Bize böyle söylendi. Bekledik bir canlı yayın. İkinciyi bekledik. Üçüncüyü bekledik. Ne özür var ne bir şey. Ben dedim artık kalbime ağrı girdi sinirden. Ben artık dayanamayacağım. Avukatıma dedim derhal dava açıyorsun. Bu arada insanlardan baskı da geliyor ya Emine Hanım. Sen resmen Kötü, kötü yargılanıyorsun. Kötü iftiraya, kötü suçlanıyorsun yani. Sen buna seyirci mi kalacaksın diyorlar. Kalır mıyım? Tabii ki kalmam. İçim istemeye istemeye. Özür dileseydi vermeyecektim. Özür dilemedi. İstediklerini söyleyenler istemediklerini duyarlar. İstemediklerini görürler. Cübbeli'nin böyle bir şeye hakkı yoktu. Ben bana neler yaptı onun yüzünden yıllardan beri ben kalp hastası oldum sinirden. Devamlı aleyhimde konuşur. Onun kitaplarını okumayın. Benim kitaplarımda İslam'a aykırı bir şey göstersin bana. Bana telefon açsın desin ki şurası İslam'a aykırı. Silmezsem, düzeltmezsem o zaman konuşsun. Öyle bir şey de yok. Kimin kitapları çok gidiyorsa ona düşman. Ben seninle mi uğraşacağım ya? Halk beni seviyorsa zorla mı yani?
Yani, cü-
Sevme mi diyeceğiz?
yani Cübbeli'nin bu hareketleri yüzünden mi kalp hastası oldunuz siz?
Devamlı aleyhimde konuşuyor diye. Bir şey de yapamıyorum. Ondan önce de hakkımda on bir kelime kullandı, dokuzu yalan. İftira. Bana dedi ki karılar beni aldattı dedi. Aldanmayacaksın. Ben niye aldanmıyorum? Beni kimse aldatamıyor. Benim, ben kimsenin aleyhinde kötü bir şey konuşmuyorum. Kimse aldatmıyor beni. Seni de aldatmayacak, aldatamayacak. Benden özür diledi. Özür dilediğini televizyonda söyledi. Ama o özüründe de yamukluk vardı da neyse. Ama ondan sonra bin beterini yaptı. Bu nasıl özür? Özürü kabahatinden büyük oldu yani.
Mahkeme devam ediyor mu şimdi?
Sadece annesini çok severdim. Babasına çok saygım var. Babası yüzünden gözyaşı döktüm. Öyle bir asil babanın oğlunu mahkemeye vermeyi hiç istemezdim. Ama Allah'ından bul Cübbeli. Bunun sebebi sensin. Beni bir Müslümanı mahkemeye verir duruma sen soktun. Seninle mahkemem bu dünyada bitmeyecek. Seninle ahirette de görüşeceğim. kırk yıldır ben ne hakaretlere uğradım. Hiçbir Müslümanı mahkemeye vermedim. Ama sen, sen beni bir şerefsiz gibi lanse ettin. Ben şerefsiz.